Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım iki başarılı oyuncu Mutlu Aşıklar Elçin Sangu ve Barış Arduç ikilisinden olacak. Dizilerin başarılı ismi herkes tarafından sevilip izlenmeye devam ediyor. Gerçek hayatta da aşk yaşayan herkes tarafından sevilen ilişkinin mutlu görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım sizler de paylaşımlarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.